Mümin, mümin, mümin. Allah'a iman etmiş bir kimsenin psikolojisi bozulmaz. Bir dervişin, bir sufinin psikolojisi bozulmaz. Allah'a teslimdir çünkü o. Mümin demek Allah'a teslim olan insan. Başına ne geldiyse geldi ya. Bir tek senin başına mı geldi? Bir tek sen mi çektin o zorluğu? Bir tek sen mi problem yaşadın? Bir tek sen mi iflas ettin? Bir tek senin mi eşin terk etti? Bir tek senin mi çocuğunla aran bozuldu? Bir tek sen mi bu dünyada problem yaşadın? Problemi yaşamayan insan mı var? Hele bu zamanda, bu devirde, bu ülkede <laughs> yaşıyorsan risk altındasın hep. Psikolojisini bozmakla düzelecek mi? Hayır, mücadele edeceksin. Yeniden hayat kurulması gerekiyorsa yeniden kuracaksın. Yeniden iş kurulması gerekiyor, kuracaksın. Yeniden evlenmek gerekiyor, evleneceksin. Yeniden çoluk çocuk sahibi olmak gerekiyor, olacaksın. Hayat devam ediyor, hayatı yaşayacaksın. Bu noktada da özgüvenin olacak. Haram işlemeyeceksin. Özgüvenin var deyip de zulmetmeyeceksin. Ama psikolojini bozacak bir şey yok. Öyle bir şey yok. Sufinin psikolojisi dirençlidir, sağlamdır. Bozulmaz öyle. Yürür, problemse problem, Allah Allah nidalarıyla yürür. Yanlış yaptı, gider yanlış yaptı kimseden, kardeş hakkını helal et. Bunu yaptım der. Eşse gider eşine der ki hakkını helal et, ben bunu yaptım, yanlış yaptım. Özür dilerim senden. Pısırıklık yok. Ne yapalım işte böyle, haydi bozdu psikolojiyi, boyuna düşünüyor. Sarıyor boyuna geriye doğru. Sar Allah sar, sar Allah sar. Kadınlar da iyice sarıyorlar. Erkekler sarıyor. Erkek adamsın diyorum. Ne yapma sarıyorsun geriye doğru. Bırak, geçtin, yürüdün, bitti. Eşim beni istemedi. Lan eş mi yok memlekette diyorum. Yürü. İstemediyse kendisi düşünsün diyorum. Sen adamsın ya. Yürü. Kadın diyor benim eşim istemedi. Kendine bak, düzelt, yürü. Adam gene istemiyorsa yürüsün gitsin baksın. O da kendine bir eş arasın. Psikolojiyi bozmaya değmez. Psikolojini sağlam tut. Yenilme. Hayat seni yenmesin. Sen hayatı yen.